Fenerbahçe iki tecrübeli oyuncusunu kadro dışı bıraktığı haberini duyurduktan sonra sosyal medyada tartışmalar durmadı. Kimi yeni başkan Saadettin Saran'ın, takımda beğenmediği isimleri kestiğine dair görüş bildirdi, kimileri de karara isyan etti. Erdem Akbaş'ın haberine göre, Samsunspor maçının 67. dakikasında Fenerbahçe Teknik Direktörü Domenico Tedesco, 5 değişiklik hakkını kullanmış ve bunun üzerine saha kenarında ısınan Cenk Tosun, üzerindeki yeleği yere fırlatarak kulübeye geçmişti. Maç sonu da soyunma odasında İrfan Can Kahveci ile Cenk Tosun'un içinde yer aldığı bir gerginlik yaşandı. Buna göre iki deneyimli futbolcu, takımın huzurunu bozmaktan kadro dışı bırakıldı.